Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine üç hisse analiziyle karşınızdayız. Dün ne dedik? Dün Kozal Gübre Fabrikaları E K G O dedik. Mutlaka kanala girin, o videoyu izleyin arkadaşlar. Taze taze hafta sonu boyunca. E, açıklamalarda ücretsiz Telegram adresini burada bıraktım. Burada ne var? Burada hiçbir şekilde hisse veya tüyo yok arkadaşlar. O niyetle geliyorsanız hiç boşuna kendinizi yormayın. Zaten o niyetle açılan gruplar maalesef kaşıkla verir, kepçeyle alır. Son zamanlarda çok görüyorum, uyarımızı da yapalım. Yok işte bir hisse var dört lira kırk liraya gidecek şeklinde hayal satanlar. Yani mantıklı düşünün arkadaşlar. Bu adam bunu biliyor olsa niye size tüm Türkiye'ye bunu duyursun? Demek ki herkesin üstüne mal boşaltılacak, mal toplanmış ki alıcı aranıyor. O yüzden bunlara kanmayın, hayal satın almayın. Geçen hafta da Sasa Hektaş dedik. Ee, Türk Hava Yolları'nı da ekleyeceğiz, T H Y O. Ee, çok mağdur ve zor durumda olan arkadaşlar olduğu için bu hafta da onları ne yapacağız? İnceleyeceğiz tekrar. Geçen hafta da inceledik. Şimdi Sasa'dan başlayalım. Sasa Hektaş üçüncü Türk Hava Yolları diyeceğiz. Fon analizi kısmı ne diyoruz? Geçen eski videoları açın, izleyin. Her zaman anlatıyorum bu kısmın ne olduğunu. iki yüz yirmi üç tane fon inceliyoruz. Bu fonlar, bu fonların elinde ne kadar bu hisselerden olduğunu, alım mı satım mı yaptıklarını ve bir sürü burada ek algoritmik bilgiyi size anlatıyoruz. Şimdi Sasa'da bizim incelediğimiz iki yüz yirmi üç fondan sadece otuz altısı Sasa'yı bünyesinde tutuyormuş. Ee, yani çok fazla değil barındıran fon sayısı. iki yüze yakın fonun hiç Sasa bulundurmadığını bu gösterir. Bir. Bulunduran otuz altı fondan en fazla elinde Sasa tutan ilk on fon. Böyle ilk üç, altı, yani altı fon fena değil ama kalan otuz fon arkadaşlar yüzde dördün altına iniyor. Hatta ondan sonra yüzde üçün de altına iniyor. otuz altıncılar herhalde yüzde birin falan da altındadır. Bu ne demek oluyor? Şimdi bu adam, bu fonlar yüzde on bir hisseyi tutabilirken burada yüzde iki, yüzde bir Sasa almaları henüz demek ki daha diğer hisselerin, yani daha fazla getiri sağlayacak hisselerin önüne onların bakış açısında, onların temel bazlı bakışında geçmediğini gösteriyor. Şimdi buraya geldiğimde de Eylül'den Ekim ayına otuz dört fon varmış tutan Eylül'de. iki nokta altmış yedi ile yüzde iki nokta altmış yedi ile tutuyormuş. Yani biri yüzde altı tutar, biri yüzde üç tutar. Ortalaması ne olur? altı artı üç eşittir dokuz bölü ikiden dört buçuk olur. Onun gibi düşünün bu otuz dört fonun iki altmış yedi. Ekim'de ne olmuş? iki yetmiş olmuş. Yani burada azalış da yok. Buna artış da demem. Bir yataylık var. Yani burada negatif bir durum olmadığı gibi pozitif durumda yok. dokuz sıfır dokuzdan dokuz yediye çıkan puan da şu iki fonun bünyesine sasa eklemiş olması. Ama bakın geçmişine baktığımızda, yani e, Haziran'a bakıyorum. yüzde dört yirmi ikiler şu an iki nokta yediler. Yani geçmiş rakamlarından uzak. Onu söyleyelim. E, şimdi buradan da tabii grafik kısmına geçeceğiz. Teknik kısmı. Temel bazda fonların hareketleri ve görüşü bu olmuş arkadaşlar. Yani otuz Türk fon tutuyor dedik. Bu rakam birazdan anlatacağımız T H'de yüzün üzerinde. Siz ona göre muhakemenizi yapın. Şimdi burada daha önce ne demiştim ben? dört sıfır dört seviyesini çok önemsiyorum demiştim. Eski videolarda izleyen arkadaşlar bilir. Orası geçilmeden bir yükseliş hareketi beklemeyin demiştim. Oranın bu şekilde geçilmesi de zaten tesadüf değil. Çünkü dört sıfır dört çok önemli. Şu anda gelip dört sıfır beşte kapanış yapması da bu önemi ne yapıyor arkadaşlar? Teyit ediyor. Yani dört sıfır beş, dört sıfır dört geçildiği gibi şu hareketin olması çok doğal. Trend direncine gideceğini, dört yirmi dokuzlara gideceğini söylemiştik. Şimdi niye trend direnci dediğimi, niye başka bir seviye değil de bu seviye? Burada zaten görüyorsunuz. Görmeyenler için de işaretleyeyim. Şöyle. E, trend direncinin önemi burada bu işarette görüyorsunuz. Nasıl zorlandığını ve geçilemediğini aynen söylemiştim. Trend direnci geçilemezse de buraya gelir demiştik. Girin eski geçen haftaki videoyu açın izleyin arkadaşlar. Yani burada şiir gibi hepsini söylemişiz. Şimdi buradan sonrası ne? Hala dört sıfır dört seviyesi önemini koruyor çünkü burası son kale benim için. Ne demek? Bunun altına inerse burada bir beklentiniz olmasın arkadaşlar Sasa'da. Yani zaman kaybı. En iyi ihtimalle şu yatay görüntünün, buradaki yatay görüntünün uzayıp gitmesi demek. En iyi ihtimal yataysa zaten aşağı gitme riskini unutmamak lazım. O yüzden dört sıfır dört altı ben eğer inerse tabii şu an hemen üstünde kapatmış tutunmuş. dört sıfır dört altına inerse ben bir potansiyel görmem Sasa'dan, bu bir.
Şu an bu destek çalışmış görünüyor. Altına inmediği sürece şu hareketi yapması lazım. Yani dört otuza tekrar. O yüzden dört sıfır dört şu an kısada yönü belirleyecek. Altı zaten negatif bölge dedik. Üstünde kalıyorsa da tekrar dört otuz denemesi bu teknik görünüm yapmak ister dedik. Ha dört otuza gelince geçmişte de söylediğim gibi bakın buradaki olaya. Burası bir direnç, trend direnci, yani düşüş trendinin sonlanması için geçilmesi gereken seviye, o yüzden böyle bir e, neyle karşı koymayla karşılaşıyor diyelim bu dirençte. Burada da bakacaksınız dört otuz yine geçilemiyorsa, yani böyle bir görüntü oluşuyorsa yine yine bunu bir tur daha aşağı dört sıfır dörde gelebilir. Ha geçiliyorsa artık bunun üstüne oturması lazım. Burada kalıcılığı görmeniz lazım. Buraya dört otuzun üzerine oturuyorsa bu trend değişiyor yavaş yavaş. Yorumunu yapmak yanlış olmaz. Ha, trendin değişmesi paldır küldür yukarı gideceği anlamına da gelmiyor arkadaşlar. Bunu da ekleyelim. Şimdi Hektaş sırada diyeceğiz. Onu da aynı şekilde fon analizi kısmından başlayacağım. Geçen hafta da incelemiştim. Ee, yine bir ek yapalım. Burada tabii önümüzdeki hafta yeni veriler gelecek. Kasım verileri gelecek. Ben eski verilerle konuşuyorum. Şimdilik e, geçmişe dair bilginiz olması adına. Şimdi fon sayısı arkadaşlar on üç fon barındırıyor Hektaş'ı. Yani iki yüz yirmi üç fon inceliyoruz. on üç fon tutuyor sadece. Neden diğerleri Hektaş'ı hiç bünyesinde barındırmamış? Çünkü başka yerlerde daha büyük potansiyeller görüyorlar. Bu sayı az. Bu bir. Fon ağırlık dağılımı ilk on fon, yani birinci fon hariç yüzde on tutabilecekken bu fonlar yüzde bir bile tutmuyorsa burada bir sıkıntı temel bazda yatıyor yorumu yapılır. Bu da iki. Ağırlık ortalaması şöyle geçmişe baktığımızda iki nokta altılar iki nokta elliler görünüyor. Şu an bir nokta sıfır dörtte. Yani Eylül'den Ekim'e de bir sıfır altıdan bir sıfır dörde inmiş ama bu çok büyük bir düşüş değil. Çıkış da yok. Ee, yani burada bir yatay var ama bu rakamlar dediğim gibi arkadaşlar, yani yüzde on tutabilecek adam yüzde bir bile almamış. iki yüz fonun içinden on üç fon sadece Hektaş almış. Burada iyileşme görmek şart. Eğer bu hissede beklenti var yorumunu yapmak istiyorsak bu temel verileri ne yapmak lazım? Yükseldiğini görmek lazım. Ee, şimdi bir de teknik tarafa bakalım. Yine önümüzdeki hafta dediğim gibi gelecek veriler ama Ee, orada da çok bu verilerde öyle bir anda çok büyük artışlar olmaz ama artış olması da tabii ki artış miktarına göre yorumu olumlu olarak etkileyebilir görünümü. Şimdi burada çok önemli bir seviye var artık üç seksen dört Hektaş için. Niye önemli? Çünkü bu düşüş trendinin sonlanması için fiyatın üzerinde kalması gereken seviye arkadaşlar üç seksen dört. Bunun üzerinde ise kısada dört otuz altı direncine hareket etmek ister bu görünüm. Ee, burada önemli bir şey var. üç seksen dördün üstünde kalıyorsa dört otuz altı görülür dedik. Bu, bu, bu trendi yükseliş trendine çevirir. Fakat yükseliş trendi hissenin yükseleceği anlamına gelmez. Bu sadece analizleri etkiler. Benim burada yaptığım analizleri. O yüzden yani yükseliş trendine geçiyor. Bu haldır huldur yukarı gidecek gibi bir yorum burada yapmıyorum. Ee, onu yapmak da doğru değil zaten. E burada ne var? dört otuz altıya girdik. Zaten üç seksen dört altına inerse orada hiç sakın bir beklentiye girmeyin. Bu geçmişindeki gibi tepki olarak kalır ve buradaki her yükseliş sonra mal boşaltmayla, bunu daha önce anlatmıştım. Daha aşağı alçalan tepeler gelmiş. O yüzden üç seksen dört altına inerse orada hiçbir beklentiniz olmasın. Şunun altında bir beklenti olmasın. Şu an üstünde bu dört otuz altıya gitmek istiyor. dört otuz altı direnci kırılabilirse o zaman ancak beş sıfır dokuzlar arkadaşlar görülebilir. Ama dediğim gibi üç seksen dört üstünde en azından bu teknik görünüm bir tık düzelecektir. Burada yükseliş trendine geçiyor gözüküyor ama dediğim gibi yükseliş trendine giren hissenin kaldır olur yukarı gideceği gibi bir kaide yoktur. Son olarak şimdi Türk Hava Yolları'na bakacağız. T H Y A O, Sasa Hektaş dedik. Oradaki zaten temel bazlı farkı göreceksiniz. Şimdi fon analizi kısmında. Ee, öğrenmek isteyen arkadaşlar burada genelde sadece insanlar elindekilere bakıyor. Halbuki diğer hisselere inceleyip belki orada fırsatlar veya tam tersi e, iyi mi kötü mü durumu onlara bakmıyor. Veya öğrenmek için sadece de diğer hisseler incelenmiyor. Şimdi burada ilk iki Sasa Hektaş'ı inceledikten sonra buradaki rakamlarla bir karşılaştırmanızı istiyorum. Türk Hava Yolları'nda mesela ne var? yüz üç adet fon tutuyor arkadaşlar. Az önce on adet fon vardı. Şimdi burada bir fark var değil mi yani? iki yüz fondan yüz üçü Türk Hava Yolları'nı barındırıyor bünyesinde. Bu yüz fondan ilk on fon baktığımızda bakın rakamlar, tematikler tabii yüzde ondan fazla tutabilir. Diğerleri de zaten çok yüksek. Yani yüzde ona yakın diğerleri de bu şekilde gidiyor. Neredeyse fulllemişler alanlarda. Az öncekilerde yüzde bir, yüzde birin altındaydı. Burada yüzde onlar var. Yani Siz karşılığını, muha-, muhakemesini siz yapın. Ağırlık ortalamasına baktığımda bakın Eylül'de altı olan ortalama Ekim'de altı nokta dörde çıkmış. Yani burada ekleme yapılmış buna belli başlı uygun gördükleri seviyelerden, desteklerden. Puan da altmış ikiden altmış beşe çıkmış. Ee, yani burada da demek ki bu sıkıntılı dönemde ufak ufak ne olmuş? Eldeki fonlar ekleme uygun görmüşler arkadaşlar. Bu veriler onu gösteriyor bize. Ee, yani burada ağırlık ortalamalar yüzde altılar yedilere yakın. İşte puanlar altmış beş. Diğerlerinde işte iki. Yani farkı buradan anlayın. İçinde ne kadar para olduğunu ve temel ne kadar sağlam olduğunu burada gösteriyor. Şimdi verilerle her zaman hareket edin. Bilimsel. Çünkü yazılan çizilen çok takipçili hesabın çok bir şey bildiğini anlamına gelmez. İnsanlar da maalesef işte bir koyun uçurumdan atlar ya, beş yüz bin takipçisi var diye beş yüz bin koyun da mağdur oluyor. Bundan sonrası en az, için en azından yapmayın. Şimdi T H'de önemsediğim bir seviye var. Daha önce söylemiştim. iki yüz doksan elli, iki yüz doksan bir elli direnci. Hem trend direnci burası hem de e, Ghost Fibo ana direnç. O yüzden burası kuvvetli. Ki buranın zaten çok hızlı geçilmesi her zaman aynı şeydir. Bu dirençler çok hızlı geçiliyorsa tekrar bu direncin altına gelir. Onu unutmayın ki burada da aynı görüntüyü yapmış. Şimdi burada ne var? Bir kere iki yüz doksan buçuk, iki yüz doksan bir buçuk geçilmeden T H'de yükseliş trendi başlamayacak. Başlamaz. Bunu net söyleyeyim. Burada şu bölge içinde, yani burada ne var? iki yüz seksen iki ve iki yüz yetmiş yedi. iki yüz yetmiş yedinin altını da burada toparlıyorlar. Bu bölgede bir yatay var arkadaşlar. Yatay bir süreç şu an. iki yüz yetmiş yedi ile yukarıda verdiğim iki yüz doksan bir diyelim kabaca. iki yüz doksan bir buçuk. Bu bölgenin arası yatay ve yönü belirleyecek yer. Yani iki yüz yetmiş yedinin altında bu tarz hareketler, ters haberler buralarda gelir. Eğer buraya inerse tabii. Tam tersinde de iki yüz doksan bir buçuğun üstünde de yükseliş trendi ne yapar? Başlamaya e, yüz tutar. O yüzden altta iki yüz yetmiş yedi, yukarıda iki yüz doksan bir buçuk bu hisseye yön verecek. Bunun arasında git gel yapması da çok normal. Çünkü ne dedik? Bu bölge yatay bölge arkadaşlar. Burada da ne yaptığınız gördüğünüz gibi tuzaklamaları da içinde barındıracak. Çünkü çok önemli bir bölge. Bugünlük bu kadar diyelim. Dün de dedik Kozal Gübre Fabrikası E K G O kanalda var. Ücretsiz Telegram adresinde açıklamalara bırakıyorum. Herkese